Herkese merhaba. YouTube bize abone olun. Bir de ne olur yorum yazın. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yapın. Yapın. Destek. Merhabalar. Süper tembelim.
Merhabalar.
Ee, arkadaşlar patronumuz Rami.
Sıçtık.
Gerçekten.
E ben
Neyle konuşuyorduk? Neyleymiş amına.
Abi sürekli şu tokat atmayın ya. Vallahi şu sürekli tokat atmayın.
Merhabalar.
Ya amına koyayım ne oldu ya?
Lan merhabalar.
Oğlum Rami Can nasıl menajer? Ananı sikeyim yarrağı yedik.
Ya bir dakika, Bone ne oldu? Götünü mü yaladı direkt asistan oldu?
Merhabalar ben.
Olabilir. Konuşacağım mı kanka? Herkes gitti.
Beni terk ya.
Köpek miyim ben Amına kodumun?
Herkes nerede?
Kanka kaçtı herkes. Pardon patron.
Patronum biz nereden bilelim?
Eray, burası yanacak ha.
Niyazi Bey, merhabalar bu arada.
Ve burası yanacak.
Gelir mi?
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim size de.
Aa,
Eklenmiş.
Aa bana vurdu orospu çocuğu.
Kim ekledi?
Ne, ne diyorsun?
Yanıyor, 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 yanıyor.
Dükkan yanıyor, Dükkan yanıyor, dükkan yanıyor, dükkan yanıyor, dükkan yanıyor. Sıksana artık.
Tamam, pini çekemedim. İz, iz.
Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor?
Yangın.
Yandı ya, dükkan yandı ya.
Ben buralar yanacak dedim. Order Bey. Order Bey.
Ya ya şata yattı ya.
Bu, bu diski siz mi düşürdünüz?
Oh yeah, oh yeah,
Order Bey.
Go man.
Bunlar Türkçe konuşmak bilmiyor mu?
Falcon Bey dosyalar odama.
Tabii ki hemen. Bo Bo Bone Bey, Bone Bey, bir şikayetim var. Ee, Bone Bey, yerde gördüğünüz sarı diski görüyor musunuz?
Beyefendi.
Order'ın altında bulunan.
Buyurun.
Sarı bir disket, floppy disket var. Oo şaplak attı.
Buyurun.
Efendim bir şey diyebilir miyim? Şurada gördüğünüz order'ın altında bir tane kaset var.
Evet.
Bu kasette, bu kasette tahminimce pornolar var.
Oh, evet evet dört K dört K.
Bakın.
Eşi yani eşi bro.
Burası kadınlar tuvaleti yalnız.
Çok özür dilerim.
Nasıl yani? Kitledin. Toplantı başladı, toplantı. Efendim, ee, üç kişi, üç kişi hala kafeteryada.
Size verilen aranızda bazı arkadaşlarınız verilen işleri görevleri.
Başkan
Açıkla artık
Apo, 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 Ero, Takayama, Takashonama yok burada.
Kimse
Apo geliyor.
Benim yapacak işlerim var, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Yani?
O ne demek ya?
İş, işlerim var.
Böyle şey
Ben görev çıktım.
Ya benim benim, benim de görevlerim var arkadaşlar. Maillerime bakmam gerekiyor artık.
Ha, sayın müdürüm.
Niyazi Bey.
Mola odasının kapılarını kilitledim.
Böyle müdürü sikeyim diyenler ben.
Ben İstifa etsin, kovalım ya.
ben, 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 ben. Falcon Hanım, bir El sıkışabilir miyiz?
evet. Tabii, elim dolu, bir dakika.
Tacizci piç, kadını eline tutmak için bahane arıyorsun.
Göre, görevim var. Yavşak.
Kaç aylık?
Seviyorsun, seviyorsun böyle yani. Bu kadar enerjin varsa bunu dosyaları hazırlamak için kullansana ya.
Müdürüm. Oraya mı bıraktın?
Rami Bey size not not getirmişler.
Ya Oğlum ofiste sigara içmek normal mi? Bunun yeniyle olma ne alakası var?
Rami Bey birisini atmadığınız için kovuluyorsunuz. Ademe olarak işine devam edeceğim artık.
Ya.
Toplantıyı nasıl başlatıyoruz?
Bu beyaz tahtaya, beyaz tahtaya bakın.
Ya hep toplantılar yüzünden işim bölünüyor ya. Ben işimi yapamıyorum ya.
Müdürüm öncelikle şunu söylemeliyim.
Mailler bekliyor ya.
Çok Bugün.
Bir tane menajer istiyorum. Falcon Bey nereye gidiyorsun?
Çağıracaktım iki kişiyi.
Çağırma, geç otur.
Ee, ben
Gelmeyenler kendileri kaybedecek.
Güzel temizler Rahmi.
Teşekkürler.
Bak sana not not bırakmışlar. Sana verecektim, işten atıldın.
Çok güzel.
Ne demek? Yazmak istiyorsan bak var burada. Buradan alabilirsin.
Bir saniye.
Benim de bilgisayarıma bırakmışlar.
Lan! Kardeşim.
Beni dövüyorlar. Beni dövüyorlar. Bo Bone Bey, Bone Bey. Bilgi- bilgisayarıma böyle bir şey bıraktılar.
Götümde kazık var, duramıyorum.
<laughs> Bıraktım. Bone Bey çok enerjiksiniz.
Teşekkür ederim.
Ben okuyayım mı? Bunu okuyan tosun götüne koysun. Kendi götüme koydum ya.
Ben onun kim olduğunu biliyorum. Bekleyin halledeceğim.
Oğlum çocuk kilitli kaldı, kapıyı açın kapıyı.
Aa gidi bir dakika. Geldim geldim aldım anahtarları. Çekilin çekilin açayım.
Oğlum.
Bekle dur dur. Bekle zorlama zorlama. Heh. O elindeki ne? Lan Alp senin sırtında bir şey yazıyor. Eray Eray sırtına baksana Alp'in. Dön.
Bu müdür <laughs> amına koyayım, bu ne lan?
Ayıp değil mi lan? Ya, sarı kağıt var, göstereyim mi?
He.
Gel gel. Oğlum çok geçmiş lan sırtına. Bak burada Eray. Bu ne?
Nerede?
O ne?
Bilmiyorum, bana bunu verdiler. Efendim.
Oo bir dakika, bu arşiv var burada, arşiv var. Lan mouse'umu kim çaldı? Lan oğlum mouse'umu... Masum çalındı ya. Masum buradaydı.
Benim, benim masamı çalmışlar direkt ya.
Barış sende de yazıyor.
Yazıyor ben hemen tam anlayamadım. Bakar alır mısın?
Şey diyor e, ben O E miyim?
Efendim müdürüm bir bakar mısın? Benim arkama da yapıştırmışlar. Ben buradan sizden çok şikayetçiyim.
Buyurun müdürüm.
Bu müdürün amına koyayım. Barış yazdı bu. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Oh be. Şükürler olsun.
Doğru bir.
Milliyetçi.
Güzel-
Yanlış kişi atmışız.
Amına kodum onun çocuklarına. Kim yaptı bana bunu?
Apo Bey, Apo Bey bir elinizi sıkabilir miyim?
Ee, Efendim? Tabii ki Bekir Bey. Sağ olun. Arda Bey var mı bir ihtiyacı?
Bir arkanızı döner misiniz? Bir şey var galiba.
Tabii ki.
Oo. Oo bir dakika.
Ne var? Oh!
Dönün dönün.
Daha sert vur.
Tamam.
Oh.
Ö- öyle diyor.
Alamadınız sanırım.
Şöyle mi?
Fa Falcon Hanım arkanızda bir şey yazıyor ya.
Bir ne yazıyor?
Bak oku Apo.
Ben bir malım, beni tekmeleyin.
Bir dakika, sende de tokatla beni yazıyor.
Arkadaşlar.
Götünde.
Tamam ben seninkini çıkartayım, sen benimkini çıkart.
Tamam. Çıkardım.
Ben de aldım.
Bunu gidip kime yapıştıralım?
Beni takip edin, beni takip edin.
Efendim tokatla şeyleri görüyorum bir sürü. Çok zor işiniz. Alo! Yardım edin! Yardım edin, içeride kaldım. Alo! Alo! İçeride kaldım. Alo! Arkadaşlar içeride kaldım. Alo! Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Aa, lütfen kapıyı açın. Efendim içeriye düştüm ben de böyle aynı şekilde.
Geç canım geç.
Oh teşekkür ederim.
Rica ederim canım.
Ne yapıyordunuz Falcon Bey?
Ben mi? Beni sunucuları tamir etmek için yollamıştı. Bir daha bozuldu.
İçeride kilitli mi kaldı?
Evet vallahi içeride kaldım. Ben odanıza koyuyorum.
Benim yok ama ya, benim değil ki.
Bilmem, Bekir Bey dedi ya. Benim mouse da yok.
Ah, tacizci.
Bu hademeler de haddini aşıyor ha.
Evet.
Merhabalar Bekir Bey.
Pardon, çıktı alacaktım onun için. Bir çıktı alacaktım. Benim bilgisayarımı açmadı da müdürüm hala.
Çok çok garip bir müdür ya.
Bakın. Bakın hala müdür değil. Şunu oy ver, şunu oy ver.
Benim masam nerede acaba ya?
Sizin masanız Aynen.
Benim masam şeyde, diğer odada.
Şurası sizin oda.
E bu görev niye olmadı? Ha.
Şimdi oldu.
Falcon Bey.
Evet.
Tamam.
Orası minik beyin diyor.
Yok, miniyi taşıdık. Size daha yakışır orası. Gardırop.
Orası minik diyor ama. Hiçbir iş yapamıyorum orada ben.
Memnun oldum. Ah!
E, ay pardon.
Önemli değil.
Aa, o orada ben gözü o, onu alabilir miyim?
Tabii buyurun.
O.
Oh be! İşte be! Gerçek müdür be! Gerçek müdür geldi be! Müdür gibi müdür. Ben beklerim. Ben oturur beklerim.
Reis geldi, reis geldi.
Kalk lan oradan. Yer doldurma. Menajerim.
İçeride konuşacağız evladım.
Tabii ki.
En başarısız olan bir kişiyi bu şirketten atacağım. Şu andan itibaren bu toplantı bitmiştir.
Helal olsun.
Siktirin gidin çalışın hep beraber. Hadi.
Helal olsun be.
Helal olsun efendim.
En mantıklı toplantı.
Toplantıyı bitirir misiniz efendim?
Efendim.
Konuşabilir miyiz Niyazi Bey?
Elini yıkamadı, elini yıkamadı. Yapma yap, elini yıkamadı. Tuvaletten çıktı, yıkamadı. Iy.
otuz bir eller.
Eraycığım, benim ofis nerede peki?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Ben burada yerde gördüm.
Burada burada K F Bey.
Bana verebilir misiniz?
K F Bey.
Ee,
K F Bey burada.
Hmm,
Oğlum kapıyı çalsana. Hademe.
Yok ya, denedim yapamıyorum.
Şifre bir bir beş bir beş.
Müdürüm.
Ne yazdın lan bana? Lan ne var arkamda? Biri baksana arkama bir şey yapıştırdı. Ne yazıyor? Apo ne yazıyor?
Seks yazıyor arkamda kanka.
Ne?
Götten diyor.
Seks diyor. Sikişelim mi?
E, gel bari yapalım. Müdüre müdür odasında yapalım mı? Kağıtları bırakacaktım. Ben şöyle şu uzanayım mı şöyle?
Uzan sen.
Tamam. Şöyle iyi.
Sıyır donunu.
İndiriyorum. Ay dur şöyle domalayayım ha. Hazırım. Aa! Dur. Oo! Oo! İş iş verimi. Şirket.
Ha, geldim.
Aa! Aa, hızlı oldu ya. İyiydi.
Öyle ya.
Molada görüşürüz.
Görüşürüz.
Buyurun.
Telefonu.
Ebo Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Beni aramışsınız bir gördüm de cevapsız.
Ya bir telefon vardı da Warhammer falan bilmem ne.
Ha evet evet haberlerini aldım.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Arkam dolu dolu, benim arkam dolu.
seksen onu değiştirelim dönün.
Döndüm.
Ya ben bunu başkasına yapıştırayım bir beyefendi başı.
K F Bey, K F Bey, K F Bey, K F Bey, K F Bey atılacaksınız K F Bey, üç saniyeniz var. K
Ananı sikeyim.
Yarrağı yedik vallahi yarrağı yedik.
Falcon Bey, Falcon Hanım arkanızda bir şey yazıyor.
Ya çok terbiyesiz ya. Ee, ofis bak.
Ofis, aynen ofis seks.
Ofis güzel oluyor. Müdürün odada yaptık. Burada burada mı yapalım?
Tamam.
Geldim. Al işim zaten. Oh! Ah! Ah! Bir, o, oy bir bak sağ, sağ yana. Sağ yana. Of. Ah! Oh! Oh!
Birileri var bir saniye.
Teşekkür ederim. Kapatsaydın şeyleri ya. Sizin arkanızda da bir şey yazmışlar. Ben aptal oayım.
Çıkarsan onu.
Çıkarıyorum. Aldım.
Ben asistanınızım, kalayım burada.
Çok hızlı bir karar oldu. Çok iyi bir karar. Çok iyi bir karar.
Bir takım ayıplar yapılıyor, haberiniz olsun.
Siz ne içiyorsunuz ya müdürün toplantı halinde?
Çok ayıp var. O şey dumansız sigara.
Sarhoş mu deli mi Falcon? Yani bunları almayın ya Falcon'um.
Menajerim yani hiçbir tembel gitmedi ki, baksanıza geldiğimizden beri dört tane tembel var ya.
Ayıp ya, yazık günah ya. Sabahtan beri aynı ya.
Gerçekten.
Ben gözümle yakalıyorum.
Benim masum yok. Rami masum ver.
Şimdi Onun yerine
Yerden aldım, yerden topladım.
Sağ sola atıyorlar ya. Sağ sola atıp duruyorlar.
Hak ettiğimi düşünmüyorum.
Oo, yine yanlış kişiye attınız, harikasınız müdürüm. Yine harikasınız. Bir tane tembel.
Ben kimleri kovuyorum ben?
Bundan sigara içeceğim, geleceğim mi?
Çıkalım ya, ben de alayım yanıma paket.
Gel şurada içelim bak, burada çok rahat içiliyor.
Ora iyi iyi. Kö köşede küllük var bak.
Siktir git.
Aklınızda biri var mı diyor. Kimse kalmadı amına koyayım. Çalışan düzgün insan yok.
Lan versenize.
Helal olsun.
Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun.
Kıyma.
Kanka bir kişiye kıyma hakkın kalmadı.
ka
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Ben tek uzman benim. Geriye tek uzman ben kaldım. Lütfen koru beni. Oğlum erkek mi tembel? O ben. Hepiniz mi?
Hepinizi tek tek kovduğum zaman bu şirketin geleceği tekrardan ee, yükselişe geçecek. Biliyorsun değil mi? Yanımda şu an sigara içiyorsun ama geri zekalı.
A atma hakkınız kalmadı.
Eyvallah müdür.
Aa! Delireceğim, delireceğim.
Ee, yeter ya.
Bir tane tembel gitmemiş.
Gerçekten Falcon'u mu kovdu orada?
Ya ben doğru bilmiş. Yok doğru bilmişim.
Sen Falcon'u mu kovdun gerçekten?
Bekir'i
Hayır, Bekir'i kovdum kanka. Bekir'i kovdum. Yine bitiyor oyun.
YouTube bize abone olun. Bir de ne olur yorum yazın. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yapın. Yapın. Destek.